Evet, merhabalar. İlk zam haberi Toyota cephesinden geldi. Corolla'nın Nisan ve Mayıs fiyatlarını şimdi kıyaslayalım. Görsellerdeki aracımızla başlayalım. Corolla Vision paket. Vision manuel vitesli versiyon Nisan ayında 203.600 lirayken Mayıs ayında 211.700 liralık fiyatı gördük. Arada tam 8.100 liralık bir fiyat artışı oldu. Otomatik şanzımanlı seçenek Vision Multidrive S'e geldiğimizde ise 212.250 Nisan fiyatı yerine 220.750 liralık Mayıs rakamını görüyoruz. Aradaki fark 8.500 lira. C segmentinde uygun fiyatlı araçlar zaten sınırlıydı. Corolla da bunlardan biri. Özellikle Megane'la rekabet ediyorlar. Düz vites noktasında Nisan ayında Megane tarafı daha avantajlıydı. Bakalım Mayıs'ta durum ne hale gelmiş olacak. Corolla cephesinin en optimum paketi olan Dream versiyonuna geçtiğimizde ise Nisan ayında 219.550 liralık manuel şanzımanlı araç Mayıs ayında 228.350 liralık fiyata ulaşmış oldu. Aradaki fark 8.800 lira. Otomatik şanzıman cephesinde ise artık %80'lik ÖTV dilimine girmiş olsa da kampanyayla bu fiyat aşağı çekilmiş. Nisan ayında 228.300 lira olan fiyat Mayıs'ta 284.600 liraya çıkmış durumda. Aradaki fark 56.300 lira ama bu araca özel bir kampanya yapılarak 231.300 liradan hala satılıyor. Dream Multidrive S en çok talep gören modellerden biri bildiğiniz gibi buradaki zam da kampanyayla beraber 3000 lirayla sınırlı kalmış gözüküyor. Donanımlı taraflara geçtiğimizde Flame Sedan Nisan ayında 231.200 lirayken Mayıs ayında 288.200 liraya ulaşmış oldu. Burada da 57.000 liralık bir zam olduğunu görüyoruz. 1.5 Flame Multidrive S modeli ise 287.600 lira olan fiyatı 299.150 liraya çıkıp 11.550 liralık zam görmüş oldu. 1.5 Flame X-Pack Multidrive S 303.200 liralık Nisan fiyatına karşılık Mayıs'ta 315.350 liraya ulaşmış oldu. Zam farkı 12.150 lira. Serinin zirve noktasına geldiğimizde 1.5 Passion X-Pack Multidrive S Nisan 338.000 fiyatına karşılık Mayıs'ta 351.550 liraya ulaşmış oldu. Aradaki fark da tam 13.550 lira.
Corolla Sedan'da bu durumda 3000 lirayla 57.000 lira arasında zam gerçekleşmiş oldu ki Corolla Sedan ülkemizin en çok satılan ve tutulan modellerinden bir tanesi. Fiyat değişimi konusunda sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İlk fiyat değişimi Toyota cephesinden gelmiş oldu. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Şimdi de bu fiyat listelerini size Excel dosyası üzerinden burada yayınlıyorum. Takipte kalın.